Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin birinci bölümüne karşınızdayım. Eğer bu seriden daha fazla istiyorsanız like atın. Bakın buradaki like işareti görüyorsunuz. Bunun mavi halini düşünün. Mavi değil lan. Her neyse. Böyle buna like atarsanız, bunu dokunursanız çok sevinirim böyle bak. Yani. Lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsınız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Evet, size yaptığım çalışmayı da göstereyim. Bendeniz yaptık. Selam. Burada bir like şöyle like at, kalbimiz var. Like atın. Mesela ben şu an atıyorum. on like attım mesela şu an. O zaman arkadaşlar bir like esirgemeyin ve bir kere bassanızı rica ederim yine. O zaman video geçelim. Dah dah dah. Ne be? Bak bak yine bir kapım çalıyor. Allah. Televizyonu kırıyorum. Korkudan ya. Ne oluyor? Geldik geldik. Ne var? Merhaba. Vergi, vergi. Ne bağırıyorsun? Eşeğ eşek. Tamam lan. Vergiyi ödemedin. Ne vergisi lan? Su, elektrik ve kira. Çabuk bana ver. Vergileri verir misin? Sandıkta geriz. Bakalım. Bu neylermiş? Elektrik vergisi yirmi elmas. Kira vergisi yirmi elmas. Su vergisi olmuş. Lan ben su kullanmıyorum ki. Kuyudan çekmişsin. O elmasları çok öde. İyi tamam behle geliyor. Ne? Sanırım hiçbir elmas kalmamış ya. Ne yapacağım? Ee, bunu kabul ederim acaba? Dur, deneyelim. Şey acaba şunu kabul eder misiniz? Ne olan o? Sarmaşık. Lan gerizekalı. Senden elmas istiyoruz. Sen gidiyorsun sarmaşık getiriyorsun. Yani ne olmuş? Bir şey olmuyor ki. Bak ne güzel sarmaşık tırmanırsın böyle. Ben de dalga mı geçiyorsun lan? Vergimi vereceksin. Ya da bir hafta sonra ödersin he. Tamam vergici bey. Size bunları sonra ödesem olmaz mı?
Haftaya kadar getirmez altmış dört elmas alırım. Tamam. Bu arada geciktirmeyince altmış dört mi elmas alacaksın? Ha. Tamam ya. Evimden gitsene. Oh canım. Bana elmasları vermeden gidemezsin. Gitmem ben buradan. İyi iyi, bir hafta kal o zaman. Of, ne yapacağım ya? Buldum lan. Hamburgercilik yerimi tekrar açacağım tabii ki. Bir beş gündür kapalıydı zaten. İşlerim vardı. Of, kuzenim gelecek zaten. Çok korkuyorum. Kuzenim fakir olduğunu görürse ağzımı burnunu kırar. Hamburger istiyoruz lan artık. Etli, ek, balıklı ekmeklerini. Geliyorum, geliyorum. Hatırlayayım. Evet, buyurun. Ben merhaba. Ee, ben sevgilimle geldim. Acaba iki tane balıklı ekmek var. Hemen geliyor. Dikkat lan. Dikkat et lan. Yanına da kola vereceğiz. Siz ne alırdınız hanımefendi? Ben de et. Ay. Bir dakika lan. Nasıl pişireceğim arkadaşlar? Trollendik. Kömür aldım. Evet tamam, hemen balıklı ekmekler geliyor. <laughs> Önce kömürlerimi. <coughs> Biraz hastayım ya. Tabii elektrik kesildi. Tabii vergi ödemeyince elektrik kesilir. Hasta oldum böyle ya. Hı, tamam. Bir kömür koy. Birkaç balık birden pişir. Hemen geliyor efendim. Yanınıza hemen bir kolu verelim. Bu Evet. Buyurun kolanız. Bir adet bir tane daha var. Buyurun. Teşekkür. Hı, aldım. Buyurun.
Para ne kadardı? Hmm, hesaplıyorum. İki tane balıklı ekmek, balıklı ekmek on elmas, yirmi elmas. Ay tam o arada beş elmas. on elmas ediyor. Kolalar bir elmas. İşte. on iki elmas efendim. Buyur al bakalım. Al bakalım paranı. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ben gideyim. Oh be. Paramız sonunda. Oh, artık güzel. Her neyse. Elmaslarımı yerleştirelim. Hmm, bir sürü de dur bakayım fırına bir kömür koyayım. Ne olur ne olmaz. <clears throat> Merhaba. Oh merhaba, hoş geldiniz. Ne alacaktınız? Ee, ben kuzenlerimize de götüreceğim. Ee, siz bize şeyle götürür müsünüz? Bize paket olarak götürebilir misiniz? Bizim çok acelemiz var da. Hmm, peki. Adres neydi? Biz beşinci, beşinci numaradayız. Hmm, peki ben beşinci numaraya gelirim. Teşekkür ederiz. Bye, görüşürüz. Siparişler neydi? Ee, ha hatırladım. Dört tane ıı, şey istiyoruz biz. Neydi onun adı? Hamburger. İki tane de balık ekmek. Peki efendim. Görüşürüz. Görüşürüz. Vay anasını, bunlar ne istiyor ya? İki tane pişmiş vardı. Dört tane de. Vay anasını, ne yiyeceksin? Bir dakika, tavuklu muydu? İnek etli miydi? İnek etli olsun. Bunlar pişsin. Ben de ekmekleri hazır edeyim. Bu kadar sipariş nereye gidiyordu? beş numara. Acaba ne için o kadar istediler ki beş numara beş numara? Ben bir numara, iki numara, üç numara. Bir dakika. Mahkum olamaz yani. Ha, bu dört numara olarak bu da beş olur. Yuh! Cemil, adlarınız neydi? Ben Cemil. Ben Ayşe. Mehmet. Ahmet. Leyla. Lale. Hmm, iki balık ekmek. Ay ben ben. Buyurun. Buyurun buyurun. Biz ay dördümüzde şey istedik ya biz, hamburger mi diyordunuz yol? Tabii. Buyurun.
Buyurun. Elmas. Elmas şey kaç liraydı biliyor musunuz? Ee, elmas. Şimdi dört tane et alır. Hepsi hamburger et. Bak bu ekmek beş. Hamburgerler de altı liraydı. altı kere dört yirmi dört. Balıklı da ekmekler de on. Cevap kırk dört. Kolalarla beraber elli. elli diyor. Ay. Evet. Ay elmas, elli elmas biraz ağır geliyor bana. Bu arada hanginiz sipariş vermişti? Ay ben, ay Ayşe. Hı. Ayşe Hanım. Ahmet. Teşekkür ederim Ayşe Hanım. Ahmet Bey. Oh vallahi teşekkür ederim. Hırsız. Selam. Lan, lan sen de buraya düşeceksin yakında. <laughs> Sen görürsünüz. Ben düşmem oraya. Ben iyi kalp. Of, akşam oluyor artık. Dükkanı kapatmalıyım. Parayı koyalım. altmış dört var mı? Hayır. Yetmiyor. Yetmiyor. Of, ağlamak istiyorum. İki elmas eksik kaldı. Kim verdi bunu? Ay şey, ım, biz yarın geleceğiz de. Ay çocuk da sizin hamburgerleri gizlice bir tanesini çalmış bir ekmeği. Biz de iki lirayı geri ödedik. Ay çok teşekkür ederim. Ha, hepsi tamam. Vergi ödeyebileceğim. Oh be. Rüyayı varmış. Az daha yanıyordum. Evsiz kalıyordum ya az daha. <laughs> Bunları hemen o adama vereceğim. <clears throat> Bu ya. Of, akşam da olmuş.
Ben de lis vergici. Vergini verecek misin? Bak şimdi vergini vermezsen biraz daha artar parası. Yok yok getirdim. Vallahi getirdim vallahi. Hmm, aha. Bakayım on beş, yirmi, yirmi, kırk. beşmiş ya. Şey, şey bir şey söyleyeceğim. elli beş size verdim. Hayır, gerçekten. Ay tamam tamam. Ama geri sularımı her şey atacaksınız. Açacağız tabii lan. Vergileri alayım. Teşekkür ederim. Rica ederim ya. Oh. Bugünü de atlattık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle daha fazla video istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.